Selamlar herkese. Bugün pasaport randevusu için ilçe nüfus müdürlüğüne geldik. Saat dokuza randevu almıştık. beş dakikamız kaldı. Birazdan içeriye gireceğiz. Size de randevunuza asla geç kalmamanızı tavsiye ederim. Herhangi bir problem yaşamamanız için özen göstermeniz gerekiyor randevu saatlerine. Yanımızda neler getirdik onlardan bahsedeyim hemen. Son altı ay içerisinde çekilmiş olan bir adet biyometrik fotoğraf ve eski pasaport. Tabii kimliğinizin de mutlaka yanınızda olması gerekiyor. Eski pasaportunuz yoksa problem değil. Sadece fotoğraf ve kimlikle de gelebilirsiniz. Bir de şöyle bir detay vereyim. Eğer eski pasaportunuz var ve bulamıyorsanız bu da sorun değil. Fakat randevu sırasında bunu belirtmeniz gerekiyor. Orada kayıp olarak pasaportunuz işaretleniyor. İşlemlere devam edebiliyorsunuz. Tabii önemli bir detay, randevudan önce mutlaka pasaport harç ve defter bedelinin ödenmiş olması gerekiyor. Ben dün ödemiştim. Ne kadardı? sekiz bin altı yüz T L civarı bir ücret ödedim. Ben on yıllık pasaport başvurusu yaptım. Tabii bu iki bin yirmi dört fiyatları, güncel fiyatlara internet üzerinden ulaşabilirsiniz biliyorsunuz. Çünkü her yıl zam geliyor maalesef. Şimdi içeriye giriyoruz. Tabii içeride çekim yapamayacağız. Detayları çıkınca anlatıyor olacağım. Selamlar tekrardan. Şimdi pasaport randevusundan çıkış yaptık. Neyse ki şansımıza yoğunluk yoktu. İşlemler beş dakika sürdü diyebilirim. İçeri ilk girdiğinizde öncelikle sıra numarası almanız gerekiyor. İçerideki sıramatikler vasıtasıyla veya cep telefonunuza gelen S M S'ler yoluyla yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında içerideki ekranlardan numaranızı takip etmeniz gerekiyor. Aslında aynı hastane randevusu gibi diyebilirim. Numaranız geldiğinde içerideki görevli sizden evraklarınızı istiyor. Daha sonra parmak izi veriyorsunuz ve birkaç belgeye imza atmanız gerekiyor. Bu kadar. Son olarak adresinizi teyit ediyorlar ve pasaportunuzun bu adrese geleceğini söylüyorlar. Şu an için yeni pasaportumuz bir hafta içerisinde adresimize ulaşmış olacak. Tabii bu bulunduğunuz konuma ve dönem dönem değişiklik gösterebilir. O yüzden en net bilgiyi içerideki görevli memurdan alabilirsiniz. Pasaport başvurusu bu şekildeydi. Yeni bir maceraya atılmak için ilk adımı gerçekleştirmiş olduk. Sırada neler var öğrenmek için takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.